Değerli arkadaşlar, analizlerde, analizlerde el çizgisine baktığımız zaman bazen kişinin evliliği görünmeyebiliyor. Bazen yaşadığı e, olumsuz kazadır, hastalıktır görünmeyebiliyor. Yaşadığı bazı haller e, görünmeyebiliyor. Başkalarında e, görülen detaylı e, çizgiler veya çizgilerde detay görülmek e, mümkünken bazılarında görünmeyebiliyor. Bu da kişinin e, duygusal boyutuyla veya e, hayatına fazla bir değişiklik yapmadığını gösterir. Mesela e, kendimle alakalı bir örnek göstereyim. E, kaza geçirmeme rağmen e, maddi manevi olarak fazla sarsılmadığını gösterir kişinin. Orada bir çizi, orada bir işaret, bir e, sıkıntı belirten bir alamet olmamaktadır. Yani illa her e, çizgiyi e, kişide yaşadığı olaylar görülecek diye bir olay yok. E, bazen onu duygusal boyutuyla veya kalbinde sıkıntı olarak yaşamadığından dolayı bu eline yansımayabiliyor değerli arkadaşlar.